Sağlık Bakanlığı Sağlık İstatistikleri Yıldı iki bin yirmi bir. Şimdi Türkiye'de sezaryenle doğumların önlenemeyen yükle, yükselişinin sebebini hocamız buradayken ona soralım. E, şimdi şöyle bir soru şey cevap dikkatimi çekti. Doktorlar da sezaryana yönlendiriyorlar diye. Var mı böyle bir yönlendirme? Bir kere bunu konuşalım. Ya da hangi hastaları? Yani hasta denmez de hangi gebeleri?
Şimdi adı üzerinde normal doğum. Bir şeyin normali varken bundan sapıp cerrahi bir yönteme başvurmak doğru değil.
Değil.
Yani çok basit bir mantıkla bile buna bakabiliriz bu açıdan. Normal doğum tabii ki teşvik edilmesi gereken ve yapılması gereken bir durum.
Hı hı.
Bakın Türkiye'de yılda bir buçuk milyon doğum oluyor. Aşağı yukarı bir buçuk milyon kişi ürüyoruz her sene. E, bu kadar insanın sezeryanla doğurduğunu düşünün. Yani bu kadar maliyet, bu kadar ameliyathane açılması, e, sezeryan pahalı bir prosedür sonuçta.
Hmm. Hı hı.
Normal doğum değil. Hastanede kalış süresi bir gün, hatta yarım gün.
Hı hı. Hı hı.
Sezeryenden sonra iki gün kalması gerekiyor hastanın en az hastanede. Ona göre ameliyathane açılıyor, anestezi vesaire, epidural ya da genel. Yani sonuçta ülke ekonomisi için de bir felaket yani.
Hı.
Düşünsenize bu kadar cerrahi müdahale.
Doğru. Doğru.
Ama olaya bu yönden bakmayalım. Sağlık Bakanlığı verilerine göre e, Türkiye'de hala sezeryen oranları hala çok yüksek.
Çok yüksek.
yüzde ellilerin üzerinde.
Hangi sebeple daha sıklıkla sezaryana yönlendirilebiliyor? Hani ben acı çekmeyeyim, sezaryenle da nasılsa o anda bazen ayık olunabiliyor. Hani alt tarafı uyuşturduğu için yine bebeğimi kucakla, kucaklayacağım diye, ama herhalde anne adayları şunu soruyordur. Bebeğim için hangisi daha sağlıklı? İstiyorsanız önce bebek tarafından bakalım, sonra anne tarafına geçelim.
Şimdi bebek açısından tabii ki normal doğum daha sağlıklı. Çünkü normal doğum sırasında bebek doğum kanalına girince vücuttan ve doğum esnasında vücuttan, anne vücudundan bir takım hormonlar, sitokinler salgılanıyor. Bunların etkisiyle annede süt verme olayı normal doğumdan sonra daha hızlı ve daha verimli gerçekleşiyor.
Hmm.
Sezaryenden sonra bunu pek daha zor ya da daha uzun sürede görüyoruz.
Anlayamıyor değil mi vücut, çünkü o sırada algılayamıyor.
Algılayamıyor. Algılayamıyor ve normal doğumdan sonra bebek doğduktan sonra ilk teması anne vücuduyla yapması.
Hı hı hı.
Bebeğin annenin göğsüne konularak ilk te, e, cilt temasını beraberce yapmaları bebeğin e, hem ruhsal hem fiziksel gelişimine son derece e, katkısı olan bir şey. Anneyle bağlantı çok önemli doğumdan sonra. Süt vermeyi de söyledik. Fakat tabii ki uzun dönem sonuçlarına baktığımız zaman, iki metodu karşılaştırdığımız zaman şöyle bir dezavantaj olabilir. Ee, A B D'de yapılan bir istatistik var. Normal doğumla iki ve üzeri normal doğum yapmış kişilerde e, vajinadaki sarkmalara bağlı, idrar kaçırma, kabızlık vesaire gibi şikayetlere bağlı olarak kadınların yüzde on bir ila on beşi ellili yaşlardan sonra vajinal yoldan ameliyat olmak zorunda kalıyor.
Çünkü neden?
Bir çözümü var.
E var.
Hani.
Normal doğum e, sezaryana göre e, kadının genital bölgesini daha yoran bir olay.
Evet, tabii ki.
Böyle bir şikayet uzun vadede oluşabilir ama bunun haricinde dediğim gibi bebek açısından da anne açısından da daha kısa iyileşme, komplikasyon oranlarının daha düşük olması nedeniyle normal doğum tabii ki sezaryana göre her zaman tercih edilmesi gereken bir metot. Şimdi burada enteresan bir şey kulağıma çaldı. Hastalarımızdan ya da seyircilerimizden bir tanesi dedi ki doktorlar yönlendiriyor.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu ciddi bir konu.
Var mı?
Bir hiçbir şekilde bir kadın doğum hekiminin hastasını sen sezaryenle doğum yap, her şey yolundayken yönlendirmesi doğru bir şey değil.
Şey diyorlar mesela, senin kanalın dar, bu çocuk buradan çıkmaz, o yüzden sezeryen yapmalısın. Şimdi bu da korkutucu bir şey değil mi? Bana da birisi böyle dese eyvah çıkacak mı diye hani tedirgin olabilirdim. Şimdi bu doğru bir yönlendirme mi oluyor?
Şöyle,
Eleştirmek değil, öğrenmek adına açıkça sormak istiyorum hocam.
tabii ki, tabii ki. Ee, normal doğumun takibinde, takipli hastalar için söylüyorum. Biz genellikle otuz sekizinci gebelik haftasında hastaya vajinal bir muayene uyguluyoruz.
Hı hı.
Bu muayenede e, hastanın kemik yapısı nasıl? Bebeğin çıkacağı yol dediğimiz pelvik çıkış ne durumda? Kemik yapılar normal mi? Hasta normal doğuma uygun mu? Bebeğin ağırlığını da ultrasonografi ile artık çok az bir yanılgı oranıyla saptama ihtimaline sahibiz. Tüm bunları annenin yapısını değerlendirerek, diyelim ki bebek dört kilonun üzerinde, anne de bir elli boyunda.
Evet, bir de minnacık kadın belki.
Bu, bu durumda zaten normal doğum olmaz.
Hmm.
Bunu baştan sezeryan diye planlamak lazım.
Evet.
Şimdi belli bu durumlarda kesinlikle doktorların yönlendirmesi gerekli.
Bu gibi durumlarda tabii ki yönlendirme.
Ama bunun haricinde her şey yolunda giderken bebek ağırlığı normal, annenin hiçbir şikayeti yok, yüksek tansiyon yok, şekeri yok, herhangi bir problemi yok, kanaması yok vesaire.
Hmm.
Her şey yolunda gidiyor, bebek ağırlığı normal, annenin kemik yapısı da normal. Bu durumda e, tabii ki normal doğum denenecek. Hastayı baştan sezaryana yönlendirmek e, hatalı bir yaklaşım olsa gerek.
Evet. Seçim şansımız varsa normal doğumu tercih etmeliyiz ki anneler de ölmeden önce cenneti görsünler. Değil mi hocam? O anı yaşamak, o bebekle o temas gibi muhteşem, benim hiç hayatımda gözümün önünde gitmeyen görüntüler.
Evet, teması kurmak çok önemli.
Allah da bana evet normal doğum yapmayı, iki bebeğimi de öyle kucağıma almayı nasip etti.
Dünyadaki en büyük mucize.
Ee, isteyen herkes inşallah e, yaşayabilir bu güzel duygu diyorum ve sokak sorularına geçiyoruz. Önemli sorular geliyor. Buyurun.
Hocam merhabalar. Ee, gebelikte oruç tutmak anne ve bebeğin sağlığını nasıl etkiler? Teşekkür ederim.
Çok güzel soru, tam Ramazan ayındayız.
Şimdi Ramazan ayının başlamasıyla beraber bu soru bize de çok yoğun olarak geliyor.
Çok iyi.
Açıkçası Gebelerin, gebeliğin hangi dönemi olursa olsun oruç tutması bizim tavsiye ettiğimiz bir durum değil. Zaten dinen de bu biliyorsunuz.
Dinen de değil mi?
Evet, dinen de e, bu tavsiye edilmiyor. E, oruç tutmaktan muaf tutulan gruba giriyor gebe ve emziren hanımlar.
Anneler.
Hem gebe hanımlar hem de emziren hanımlar. Neden? Çünkü gebelik esnasında bebeğin e, kan şekeri hızla düşebilir. Hmm. Uzun süreli açlıklar gebelikte iyi bir şey değil.
Evet.
on dört, on altı, on sekiz saat aç kalmak bebeği de aç bırakmak anlamına geliyor. Böyle bir durumda bebek hücreleri bundan nasıl etkileniyor? Bebeğin organları gelişme safhasında olduğu için bebek organlarının gelişimi ne yönde etkiliyor?
Hı hı.
Aslında bu konuyla ilgili elimizde çok net bilimsel veriler yok. Ama bunu dışarıdan bir bakışla çok net olarak bebeğin bunlardan etkilenebileceğini net olarak söyleyebiliriz.
Çok net söyleyebiliyorsunuz değil mi?
Bu bağlamda oruç gebe hanımlar için de tavsiye edilecek bir durum değil, emziren hanımlar için de tavsiye edilecek bir durum değil. Bizim görüşümüz bu yönde.
Peki, teşekkür ediyoruz ve hemen bir diğer görüntülü soruyla devam edelim.
Hocam merhabalar. Anne olmak isteyen kadınlar hangi sağlık kontrollerini yaptırmalı?
Soruyla devam ediyoruz. Çok önemli.
Gerçekten anlamlı bir soru. Şimdi programlarımızda da hep altını çiziyoruz. Planlı gebelik, planlı hamilelik çok önemli.
Olmalı, böyle olmalı aslında değil mi?
Kesinlikle olmalı.
Hı hı.
Neden? Çünkü e, rastlantısal olarak hamile kalmak bir takım sorunları da beraberinde getirebiliyor. Hı hı. Bu annenin sağlığı ile ilgili, bedensel sağlığı ile ilgili problemler olabileceği gibi annenin mental sağlığı ile ilgili problemler de olabilir. Annenin kariyer telaşları da olabilir. Biz hep şunun altını çiziyoruz. Bebek ve hamilelik telaşa getirilecek bir durum değil.
Hı hı.
Planlı hamilelik bu anlamda çok önemli. Ve eğer bebek sahibi olmayı istiyorsanız hamileliği planlamadan en az üç dört ay önce bir kadın doğum hekimine gidip hem jinekolojik bir muayeneden geçip hem de genel sağlıkla ilgili bir takım kan ve idrar tahlillerini yaptırmak, eğer kansızlığımız varsa bunun tedavi edilmesi, B on iki düşükse bunun yerine konması, D vitamini açığı varsa bunun tedavi edilmesi, tiroid Türkiye'de çok yaygın bir hastalık ve gebelikte de çok önem taşıyor tiroid hastalıkları.
Hmm. Doğum.
Eğer tiroidde de bir problem varsa bunun gebelikten hiç olmazsa iki üç ay önce kontrol altına alınması,
Artık değil mi tedaviye başlanması?
sağlıklı bir bebek dünyaya getirmek için optimum şartları sağlayacaktır. Bu işi tesadüfe bırakmayalım.
Evet.
Çok önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.